YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çok pratik bir tarifle geldim. Hazır yufkadan milföylü tepsi böreği tarifim olacak. Lezzeti aşırı güzel. Sizleri fazla bekletmeden videoma geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelik tarifimin sosunu hazırlamakla başlıyorum. 2 adet yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Ardından bir şişe maden suyumu ekliyorum. İyice çırpacağım. Çok pratik, çok lezzetli, herkesin sevdiği türden bir börek. Sosumu hazırladım. 3 adet milföyüm var. Dikkatli bir şekilde birbirlerine yapıştırıyorum. Ben bu tarifte 3 adet yufka, 6 adet de milföy kullandım arkadaşlar. Dikdörtgen borcam büyüklüğünde de açacağım milföylerimi. Dikkatli bir şekilde hemen arkasını da unlayacağım. Yapımına başlamadan bir 15 dakika önce çıkarmıştım milföylerimi buzluktan. Hemen dikkatli bir şekilde açıyorum. Ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Siz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Çıtır çıtır harika bir tarif oluyor. Evet, milföyümü borcamımın tabanına yerleştirdim. Hazırlamış olduğum sostan gezdiriyorum.
Şöyle yayıyorum. 3 adet yufka kullanacağım. Şöyle tabanına yufkamı da yerleştirdim. Hemen bunu da güzelce bir sosluyorum. Kenarları dışında kalsın. En sonu üzerlerini kapatacağım. Şöyle ikinci yufkamı da parçalı bir şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. İkinci yufkamı da döşedim. Hemen tekrardan şöyle bir yine sosumdan gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde ıslatıyorum. Peynirini ikinci katına döşeyeceğim arkadaşlar. Beyaz peynirle lor peyniri karıştırdım ben. Bir tutam maydanoz. Lor peynir tuzsuz olduğu için bir çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım. Hemen şöyle elimle dağıtıyorum peynirini. Peynirimi de güzel bir şekilde döşedim. Üçüncü yufkamı da yerleştiriyorum. Ortadan ikiye ayırdım. Hemen tekrar şöyle bir sosluyorum. Son kalan 3 adet milföyümü de açıp üzerine kapatacağım. Fırına göndereceğim arkadaşlar. Aşağı yukarı yarım saatimi aldı diyebilirim. Söylediğim gibi çok da pratik bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Dikkatli bir şekilde birbirlerine yapıştıracağım.
Hemen arkasını da unluyorum. Yine tepsimin büyüklüğünü de açıyorum. Evet, son olarak yufkalarımı böyle bu şekilde kapatıyorum. Hemen açmış olduğum milföyümü yerleştiriyorum. Şöyle içine doğru kıvırıyorum arkadaşlar. Kalan sosumu da üzerine döküyorum. Böreğimi fırına göndermeden önce şöyle bir dilimleyeceğim. Milföy çok çabuk dağılabilen bir hamur olduğu için fırından çıktıktan sonra kesmekte zorluk çekebilirim. Şu an bile yapışıyor. 180 dereceye de ayarladım fırınımı. Çok yüksek derecede pişirmeyin arkadaşlar. İçi hamur kalabilir. Böreğimi nar gibi kızarana kadar 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, böreğimi fırından aldım. Nar gibi kızarmış. Hemen keseceğim bir dilim. Siz de kısa sürede çok lezzetli çıtır çıtır bir börek yapmak istiyorsanız tarifimi deneyin lütfen. Tarifi akşamdan hazırlayıp sabah da pişirebilirsiniz. Yumurtalayıp fırına gönderebilirsiniz.
Çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Çok güzel olmuş. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.